Değerli BİRGE T V takipçileri, öncelikle hepinize merhaba. Bundan önceki günlerde size belirttiğim gibi yaşlı e, amcamız hastaydı. Eşi de sağda solda birileri yardım etseydi evinin geçimini sağlıyordu. Onların bir eve ihtiyacı vardı. Evleri başlarına yıkıldı, yıkılacaktı. Biz de bunlar için Silopi halkı olarak el ele verip bir ev yapmak istedik. Şu ana kadar e, evin e, yıkımı için geldik. Camları, pencereleri söktük. E, az sonra da Birge Harfiyat var Silopi'de. Birge Harfiyat sahibi sağ olsun, o da evi yıkımını yapacak. Biz kaba inşaata başladık. Sizlerden destek olmanızı istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz bir ev kolay kolay yapılmaz. İşte bu iki insanımız için herkes elini taşın altına koysun. Bir an önce de bu evi bitirmeye çalışalım. Yomin suz yok artık koy çebeji.
Ez.
Beli.
Ez خودش و راضی به انسان هاریکاریا ما بکن خود دستک بده من خودش و راضی به سر سر من سر چوبی من خود بی بلا بکن. ام فقیر خودش هر راضی به انسان دستک بده من.
Mome Hacı tu çit beji.
خب نگیرده.
Onu hacı bejitine Xuda Teala hemiyor razı bitine hacı destek bidime hemiyor Xuda Teala hemiyor razı bit Xuda Teala yardımcı hemi hemi kesi bitine Xuda yardımcı yardımcı mecib.
Bilo Rahman Bey, Bobi Hava. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Desteğinizi eksiltmeyin. Bir ev kolay kolay yapılmaz. Hedefimiz iki ayda bu evi teslim etmek. Ee, inşallah bu videodan sonra da desteğinizi eksik etmezsiniz.